Bu tesis mahallemiz ve vatandaşlarımızın yaşantısına değer katacak, gündelik yaşantılarında farklı etkinliklerin yapılabilmesine ve özel günlerinde bir araya gelmelerine imkan sağlayacak mahallelilerin talebi doğrultusunda yapılmış güzel bir bina. Mahzemin semt konağı yapılmasında emeği geçen başta Kocasinan Belediye Başkanımız olmak üzere burada çalışan işçilerimize, emeği geçen herkese teşekkür ediyor. İlimize, mahallemize hayırlı uğurlu olmasını diliyor.
Sayın Valim, Mahzemin hep böyle. Ne zaman gelsek bu sevgi, coşku, muhabbet hep bizi böyle kucaklıyor. Biz de böyle muhabbet, sevgi olunca, coşku olunca da Mahzemin bir isteğe, talebi olduğunda elimizi kolumuzu açıp koşup geliyoruz. Sağ olsun bugün de Ahmet Başkanımızın yaptığı burada çok güzel bir tesisin, çok güzel bir binanın açılışını yapmak üzere hep bir arada bulunuyoruz. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeğe geçen herkese başta Ahmet Başkan olmak üzere teşekkür ediyorum. Güle güle ağız tadıyla hayırlı günlerde kullanalım diye de dua ediyorum.
Kocasinan'da her biri birbirinden güzel, kendine has özellikleri olan mahallelerimiz var. Mahzemin de bu mahallelerimizin bir tanesi. 2009 yılında Mahzemin Kocasinan Belediyesi'ne mahalle olarak bağlandı. O günden bugüne kadar da burada yaşayan hemşehrilerimize daha iyi hizmet götürebilmek için çalışıyor, gayret gösteriyoruz. Biliyoruz ki belediyecilik demek insana hizmet etmek demek. Yapmış olduğumuz bütün işlerin merkezinde insan var. 7'den 70'e kadın erkek, genç yaşlı herkes bizden kendine özel hizmet üretmemizi bekliyor. Bizler de hemşehrilerimizin hayatını kolaylaştırmak, insanlarımızı mutlu edecek ve bölgelerinde refahı yükseltecek projeler hazırlıyoruz. Her bir mahallemizin özelliklerine göre, beklentilerine ve yaşam şekillerine göre projeler üretiyoruz. Bunları yaparken önce mahallelerimizi tek tek gezerek vatandaşlarımızı dinliyor, onların taleplerini alıyoruz. Hemşehrilerimizi mutlu edecek yaşam alanları yapıyor, sosyal projeleri hayata geçiriyoruz. Bugün burada açılışını yaptığımız semt konağımız da Mahzemin mahallemizde yaşayan hemşehrilerimizin kendi talepleri doğrultusunda ortaya çıkmıştır. Sağlık, sıhhat içerisinde iyi günlerde kullanılmasını diliyorum. Kıymetli hemşehrilerim, bizler sizlere bu şehre hizmet etmek için varız. Var gücümüzle Kocasinan için, Kayseri için çalışıyoruz. Her geçen gün bir önceki günden daha iyi şeyler olsun diye gayret gösteriyoruz. Şükür Allah'a başladığımız yerden çok daha ilerideyiz. Her şey yapıldı, bütün ihtiyaçlar karşılandı, yapılacakların hepsi tamamlandı diyemem elbette ki. Ama ihtiyaçların belli bir program dahilinde yapıldığını hepiniz görüyorsunuz. Birlik ve beraberlik içerisinde olursak, omuz omuza verirsek, El birliğiyle yapacağımız hiçbir şey kalmayacağını umuyorum. Yakın gelecekte Mahzemin ve bütün mahallelerimizle birlikte Kocasinan'ımız çok daha güzel olacak. Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli hemşerilerim. Mahzemin mahallemiz Dada Tüneli'nden gelen su ile kapalı sistem sulama kapsamı içine alınmıştır. Çiftçi kardeşlerim 2 yıldır 90 bin dönüm arazide sulu tarım yapmaktalar. Bu yıl Ebiç mahallemizde 1000 dönüm arazi bu projeye dahil olmuştur. DSİ'nin bölgemizdeki proje genişleme çalışmaları da devam etmektedir. Sulu tarım çiftçimizin yüzünü güldürmüş, el emeği alın teri daha da değerli hale gelmiştir. Gerek hükümetimizin bölgenin tarım vasfını koruması için yaptığı çalışmalar, gerekse yerel yönetimler olarak bizlerin Büyükşehir ve Kocasinan Belediyesi olarak yaptığımız projelerde gösteriyor ki gelecek Kocasinan'da olacak. Sanayi ve ticaret şehri olarak bilinen Kayseri artık bir o kadar da tarım şehri olarak hak ettiği ünvanı kazanmalı diye düşünüyorum. Çiftçi kardeşlerimizin her daim yanında olduğunu göstermek için geçtiğimiz yıl bir proje başlattık. Bildiğiniz geleneksel tarım ürünlerinin yanında bölgemizde yetişebilecek tıbbi aromatik bitkiler için deneme üretimi yaptık. Erciyes Üniversitesi ve Tarım İl Müdürlüğümüzle ortak yürüttüğümüz proje ilk yıl ürünlerini aldık. Çiftçimiz için yeni bir gelir kapısı daha açabilmek için yaptığımız çabalarımız sonuç verdi. İnşallah çiftçimiz bundan böyle yeni ürünler üreterek gelir kapısını artıracaktır. Tabii ki bu proje sadece tarımla kalmayacak. Üretimin ardından ilaç ve kozmetik endüstrisi için Kayseri yeni bir merkez haline gelecek, yeni bir istihdam kapısı açılacak.
Güzel hizmetler diliyorum. Hayırlı olsun. Vallahi güzelmiş ha. Afiyet olsun. Gel gel arkadaş gel. Çabuk çabuk gel. Hemşerim gel.